Evet, teşekkür ediyorum. Ee, Selçuk Üniversitemizin rektörden akademisyenine, öğrencilerine kadar ve bu işe katkıda bulunan Muhafazakar ve Düşünce Derneği yetkililerine, tüm izleyicilere önce saygı ve selamlarımı sunuyorum. Evet, yeni bir zaman üretme şansım yok ama zamana göre bir konuşma üretebilirim. Yani onun için <laughs> inşallah ona göre bir konuşma yapayım. Biraz farklı bir şeyler söylemeye çalışacağım. Çünkü gerçekten konuşmacılarımız, kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, Erol Güngör'ün değinilmesi gerekli e, önemli noktalarına değindiler. Ben çok kısa süren, e, çok kısa süren ama e, üzerimde bir hayli etkide bulunan vurgulu bir yüz yüzelikten hareketle Erol Hoca'yla bir şeyler söylemeye çalışacağım. Yani belki bir hatıraya dayanacak ama oradan da çıkacak birkaç mesajın altını çizmek istiyorum. Çok kısa süren bir e, yüz yüzelik. Tamamen eskiden beri uzun bir süredir e, kendisini uzaktan tanıyordum. Biraz önce e, Vedat Bilgin arkadaşımızın da dediği gibi e, gıyaben tanıyorum. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş dört yılından itibaren yazılarını e, takip ediyordum. Çok seviyordum gerçekten. Orta Doğu Gazetesi diye haftalık bir gazete vardı. Orta Doğu Gazetesi'nin başyazarıydı. Ve bu başyazılarda harika şeyler yazıyordu hoca. Bir tanışma arzusu isteği hep vardı bende. Ya bu insanla bunu tanışmam lazım bu insanla diye. Tanışıklıklara öteden beri önem veriyorum. Ee, değerli izleyicilerim, hakikaten biriyle yüze gelip bir şeyler almak, özellikle de önemsiyorsanız, değer veriyorsanız, yüz yüze söylenenler daha sonra etkisini daha fazla sürdürüyor. Benim hayatımda bu tür şeyler, değişik insanlarla tanışma imkanı herkesin oluyor, oldu ve bakıyorum o çok kısa konuşmada benim hala hatırladığım e, Roger Garaudy ile bir kere görüştüm. Sevdiğim bir yazar, Allah rahmet eylesin. Birkaç soru sordum. Hala o sorular, e, onun verdiği cevap şey, Er, Erbakan hareketi yeni filizleniyor. Dedim ne düşünürsünüz Erbakan hakkında?
Mütefekkir beklemeyelim dedi. Mütefekkir beklemeyelim. O bizim sembolümüz. Benim çok sıcak bakmadığım bir dönem. Yani şu an gerçekten rahmetli ben Er, Erbakan'ın da yaptığı bir pek çok önemli şeyler oldu yani. Mesela bu, bu cümle hakikaten herkesten mütefekkir olmasını beklemeyelim. Ama mütefekkirden mütefekkirse bu mütefekkirlik bekleyelim. Ondan bir şeyler çıkarmaya çalışalım. Evet, tanışma arzu isteği devam ederken bir gün Erol Hoca'nın e, Konya e, Selçuk Üniversitesi'ne rektör olarak atandığını öğrendim. Bu beni çok sevindirdi. Yine benim beklediğim şey olacak inşallah. Erol Hoca ile tanışacağız. O da öyle özel öteden beri böyle bir gruplarım olurdu. Onlarla sohbet ederdim. on on beş kişilik böyle bir grup. Grubumda bir arkadaş var. O dönemki bin dokuz yüz seksenli yılların başlarını kastediyorum. Bu e, arkadaş Komando Muzaffer'di arkadaşlar. Şey yapıyor, e, askerliğini komando olarak yapmış. Uzun boylu, saçları biraz dökük. Fakat grubun çok şey insanlardan biri. Yani hiçbir şey kaçırmıyor yani. Bir gün geldi dedi ki, hocam dedi, Erol Hoca geldi. Sizi onunla tanıştıracağım. Sizin onunla tanışmanız lazım. <laughs> Onun da sizi tanıması lazım dedi. Sizinle tanışması lazım. Allah Allah. Yani ben Erol Hoca'yla tanışmak istiyorum da Erol Hoca benimle tanışmak istesin ki yani. <laughs> Tanı, hiçbir şeyimiz yok yani. <laughs> Ne nihayet bir gün geliyor. Hocaya bahsettim sizden. Merakla bekliyor. Allah Allah. Ya ben şimdi bir şey olmaya başladım yani. Neyse uzatmayayım sözü. Biz tanışalım, tanışacağız derken. Hoca tabii geldi burada e, şeyi açtı. E, sosyoloji bölümüne ara dönem öğrenci aldı. Bir ekiple geldi. Konya, onu da söyleyeyim. Nur Vergin Hoca, ki kendi rahmetli anıyorum. Yani çok saygıdeğer bir insandı. Nur Vergin, efendim, Mahir Kaynak, istihbaratçı olacak olarak tanıdığımız ama kendisinden bir hayli yararlandığım bir adam ki istihbaratçılığı bırakmış olarak tabii şey yapıyordu. Profesördü. İktisat sosyolojisi profesörüydü kendisi. Ve arkadaşlar, genç arkadaşlar gel, geldiler. Bu genç arkadaşlar e, da şey olarak, ben dedim Erol Hoca bir ekibiyle geldi. Naci Bostancı, Vedat Bilgin, Mümtazer Türköne, eşi Mualla Türköne, Bir ekip olarak şey yaptılar, yani geldiler diye düşünüyorum. Öyle de olmuş aslında yani. Bu arada yüksek lisans ilan, ilan etti hoca. Şey yeni başladı. Lisans yeni başladı. Yüksek lisansa ya müracaat edeyim dedim. Şeyde öğretmenlik yapıyorum. Orta öğretimde öğretmenlik yapıyorum. seksende geldim, öğretmene başladık. İki yıldır, bir yıldır, iki yıldır öğretmenlik yapıyorum. Gittim sınava katılmak için gittim. Salona girdim. Zindankale'de orada bir salonda. O zaman üniversitenin merkezi konumundaydı. Hatta rektörlük çocuk yuvasının orada bir yerdeydi şeyin, bizim Vedat Bey'in anlattığı dediği gibi yani. Gittim salona oturdum. Bayağı bir kırk elli kişi var salonda. Sınava girenler biz öğrenciler olarak otuz üç yaşındayım. otuz bir, otuz iki yaşındayım. Ama öğrenciyim yani. Heyecanla bekliyorum. Hoca geldi, girdi şeyden, kapıdan doğru karşıdan şeye çıktı. Kürsüye çıktı, platforma. Şöyle bakın arkadaşlar hoş geldiniz, başarılar diliyorum dedi. Ve hemen dedi, başlayalım. Sosyoloji, din sosyolojisi ve din psikolojisi. Üç tane ilan edilmiş başkalarının yanında. E tarih vesaire galiba bir iki bölüm daha var mıydı bilemiyorum, şu anda hatırlamıyorum ama kırk elli civarında kişi var orada sınava giren. Arkadaşlar bu üç, bu üç dedi şeye e, ortak bir sorun var. Şeyinin cebinden, gömleğinin cebinden bir küçük kağıt çıkardı. Yazın dedi. İnsanlar niçin birlikte yaşarlar? Niye? Ayrı ayrı dağ, dere, tepe, vadi. Dağılmıyorlar da üst üste böyle bir arada yaşıyorlar. Bunun avantajı ne? Bundan, bundan doğan sıkıntı var mı? İki, araştırma yaparken hangi tür kaynaklara başvurursunuz? Ya şimdi bizden böyle kitabi bir bilgi falan istemediği açık yani şimdi. Mantığımızı ölçüyor hoca. Hadi başarılar diliyorum dedi. O esnada kapıdan bizim bu komando Muzaffer rap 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 geldi girdi doğru hocanın yanına gitti. Hocanın kulağına eğildi bir şeyler söyledi. Ve beni gösterdi. Ulan Muzaffer dedim, yani tanı, tanıştıracağın zamanı da iyi buldun ya. <laughs> yani, yani torpil yapıyor yani torpil. Bu da benim hiç tabii istemediğim yani mahcup olacağım bir şey yani.
Tamam dedi, kafa salladı bana bakarak hoca da. Tamam dedi. Öyle doğruldu. Şeyler bizim araştırma görevlileri, bizim şeylerimiz, gözetmenlerimiz. Vedat Bilgin, Naci ve Mümtazer Türköne. Mümtazer Türköne'ye işaret etti hoca. O geldi, beni gösterdi hoca. Bir şey söylüyordu onun kulağına. Ya iyice şey oldum, dedim kağıdı versem gitsem mi ne yapsam yani. <laughs> Yani hakikaten pek hoşuma gitmeyen bir tablo oldu o. Neyse. Ya dolaştı geldi, Mümtazer geldi ve öyle dedi ki, hocam yardım etmeye gerektiren bir şey var. Hatta biraz tepkisel, hayır dedim estağfurullah ya. Yani yardım istenecek, sınavda yardım istemek zaten benim şeyim uygun değil de. Bir de yardım istenecek bir soru değil yani. Ama mantık ölçülüyor ya benim ama. Ne tür bir mantıkları var bunların? E o zaman hoca e, mümkün olduğunca dolgun bir kağıt versin diyor dedi, gitti yani. Sınavdan sonra neyse biraz buraları biraz kısa keseyim. Sınavdan sonra dediler ki ben arkadaşlarla irtibatım var. Ee, görüşüyoruz, bölüme falan da oluyor. Yani merakım var ve sosyoloji e, daha önceki şeyde üniversiteye başvuruda önce sosyolojiye başvurmuştum Ankara. Fakat ailevi bazı sorunlardan dolayı gidememiş, gidememiştim. Dil Tarihi Fakültesi Sosyoloji bölümüne ön kayıt yaptırmıştım yani. Neyse hoca dedi ki tanışalım dedi. Ben dedi sizi sosyoloji alıyorum dedi. Program olarak. Hocam benim altyapım aslında değil ama siz bilirsiniz dedim. Telafi edebilir miyim dedi. Ben şey, tabii tabii dedi. Siz dedi telafi edeceksiniz. Size dedi ben ayrıca okuma vereceğim vesaire. İki derse birden gidiyor. Sosyoloji yüksek lisans yapıyoruz iki derse. Dersler gerçekten harika geçiyor. Bak düşünebiliyor musunuz? Rektör ve yüksek lisansta iki tane derse dolu dolu üçer saat, üçer saatten iki ayrı günde altı saat derse geliyor. Çok önem veriyor. Bu arada e, şeylerimiz ilerledi. Dedi ki ben sizi Fransa'ya göndereceğim. Bir iki arkadaşlar var dedi. Burada Konya'da dedi din sosyolojisi ekolünü kuracağız. Orada o zamanlar e, Fransa'da işte Jacques Beck'ler var. Hatta bu, e, Cezayir Savaşı'nda şeye karşı e, Fransa Cezayir şeyinde Fransızların cephesinde silahlı olarak çarpışmış bir sosyolog. Bakın Jacques Beck. Jean Chevalier var efendim. Daha başkalar var. Bir de sosyolojide tabii şey var, e, şey isimler var e, efendim. Orada dedi, benim hal yabancı dilim Fransızca, onu geliştireceğiz ve ben geleceğiz ve burada burada şey kuracağız.
Bir ekol olacak. Konya'ya Selçuk denecek, Konya ekolü denecek. Birisi bir yerde bir araştırma yaptığında, tabii ileride bu giden oluverecek hali yok. Konya ekolünü görüp görmediğine düşünecek, bakacak. Dedi, hatta verdiği bir örnek var. Chicago ailede, işte efendim Harvard e, Endüstri Sosyolojisi'nde, Sorbonne felsefede. Bunlar dedi e, böyle bir e, ayrı bir alanda, branşta şeyler. Konya dedi, tabi lisansüstü şey olacak, ekol olacak. Ya tabii ne derece aralarında, neden neyine bu kadar ben bana şey verdi. Heyecanlıyım ve gerçekten büyük bir şey duyuyorum yani. Bu işten bir gurur duyuyorum. Çünkü hocayı çok seviyorum. Hoca bana güveniyor. Niye karşılık olduğunu pek iyi bilemiyorum ama ben de bir şeyler gördüğünü e, düşünüyorum yani. Fakat karşılığı var mı yok mu diye de böyle bir şey yaşıyorum yani. Neyse arkadaşlar, böyle giderken e, dersler çok güzel gidiyor. Çok güzel, harika şeyler. Düşüncesine katıyor insanı ya. Mesela diyor ki, manevi kültürün önceliğini bizim anlatmamız lazım. Manevi kültürün önceliğini. Manevi kültürün önceliğiyle ilgili bir kitap yazmak istedim. Fakat dedi, literatürü karıştırırken önüme bir kitap çıktı dedi. John Neff'in, biliyorum ben, okuyan arkadaşlar vardır. John Neff'in Sanayileşmenin Kültürel Temelleri diye bir kitabı. Onu görünce kitap yazmaktan vazgeçtim. Ve o kitabı çevirmekle yetiniyorum. Yani yaptığı işlerden haberdar ediyor, konuşuyor. Gerçekten beraber düşünmenin, büyük insanlar hep böyle oluyor gerçekten yani. Saklamıyor ya böyle. Cimrilik falan yapmıyor şu itibariyle. Ne de derken arkadaşlar bir, bir e, gün e, bir tanıdığım cenazesindeydim. Bir arkadaş kulağım ya dedi, çok maalesef üzeceğim, üzüleceğim bir haber. Erol Güngör Hoca vefat etti. Ay o kadar şey oldu. Benim cenazem işte bu dedim ya. Çünkü bizim bütün planlar bitmişti. Evet, sosyoloji bölümü, e, Selçuk Sosyoloji, ya Türkiye'de önemli bölümlerimizden bir tanesidir. otuz iki yılımı verdim ve hala severim. Kendimi bu üniversiteye, bu bölüme müntesibi olarak hissediyorum ve gurur duyuyorum, onu da ifade edeyim. Ama o plan gerçekleşmedi. O plan gerçekleşmedi. Hoca sadece sosyolog değildi. Hoca sosyal bir insandı. Ya yollarda dolaşır, dükkanları, şeyleri, mağazalara girer, insanlar tanıyor. Hocam buyurun ya bir çayımızı için gidiyor. Gidiyorum, bedesten içinde bakıyorum ileride dükkanın birisinin önünde, mağazanın bir önünde bir kalabalık var. Kulak veriyorlar. Hayrola? İçeride Erol Hoca var yani. Erol Hoca herkesin anlayacağı şekilde konuşuyor. Ama vulgarize etmiyor. Konuları hiçbir zaman vulgarize etmiyor. Şeyini gösteriyor. Bilimden, bilginin doğruluğundan hiç taviz vermiyor. Bilginin şeyini, e, hatta onun için biliyoruz bir şöyle bir tartışma olmuştu. Hilmi Ziya Ülken ölünce hoca bir yazı yazdı. Ki bize de bahsetmişti bu, o tarihlere rastlıyor bu. Sabri Ülgener Hoca'nın ölüşü, Hilmi Ziya Ülken ölüşü, vefatları bu tarihlere rastlıyor. Hasbi düşüncenin en büyük temsilcilerinden birisi öldü. Hilmi Ziya Ülken öldü. Ya rahmetli olan, rahmetli anacağım e, Cemil Meriç, evladım diyor dedi yani, evladım şimdi hasbi düşünce diye bir olay yok yani, kusura bakmayın. Ne demek hasbi? Düşünmek için düşünmek anlamında yani ilk, ilk, bak, ilk bakışta öyle. Hasbi düşünce yani sanat için sanat var yani bir. Düşünmek için düşünmek filan. Halbuki Erol Hoca yani şeyin dediği doğrudur. Bilim olsa bile işimize yaramalıdır. Cemil Meriç'in ki katılıyorum yani. Ama e, Erol Hoca'nın dediği şuydu, vulgarize etmeyelim şeyi. Bilgiyi, bilimi. Halkla konuşuyor ama gerçekleri anlatmakta hiç tereddüt etme ve zorlanmıyor yani böyle bir şey. Halkla görüşüyor, düşüyor, şey yapıyor filan. Hatta köylere, bazı köylere gitti geldi. Oralarda araştırmalar yaptı. Erol Hoca zaten biraz önce konuşmacı dostlarımız, arkadaşlarımız da ifade ettiler. Yani tam bir düşünürdü. Arkadaşlar düşünür de sevgili izleyiciler, düşünür, düşünme basamaklarının en önemlilerinden bir tanesidir. Malumat sahipleri en aşağıda. Onun üzerinde bilim teknisyenleri. Ha bu şeyde e, Ahmet Yüksel Özemre rahmetlinin bir şeyinden esinlenerek söylüyorum. Anılması gereken insanlardan birisidir antiparantez Ahmet Yüksel Özemre. Bir bilge olan Ahmet Yüksel Özemre'yi listemize dahil etmemiz gerektiğini ifade edeyim parantez içinde.
E, malumat sahipleri, bilim teknisyenleri ki akademisyenlerin büyük bir kısmı yüzde sekseni bilim teknisyenidir. Her şey odur. Elinde bir çekiç vardır. Her şey çakılacak bir çivi olarak görür. Her şey bir çividir yani. Hatta Ahmet Yüksel Özemer'in ifadesiyle bir papa kompleksine de sahiptir. Aforoz falan da eder insanları yani. Ona uymazsanız veya ona kabul etmezseniz onun üstünde düşünürler. Düşünür, disiplinler arası ki önceki oturumda da burada da ifade edildi, yer yer ifade edildi. Düşünür, disiplinler arası düşünebilen insandır. Şimdi Erol Hoca'nın kitaplarını okuyan birisi Erol Hoca'nın çıkış noktasını bilmese, sosyolog mu, tarihçi mi, efendim psikolog mu, her neyse yani, felsefeci mi? Hepsi.
Siyaset bilimci.
Hepsi yani. Neden hepsi? Yani bir bunların bileşkesinde bir şeye sahip olacak ya. Bilim adamı, ciddi bilim adamı değerli bir insandır şüphesiz. Ama düşünür değildir yani.
Hocam.
O bilimin içinde en şeyler var. Evet, tamam, yapıyorum tamam.
Tamamlarsanız süremiz e, doluyor, vaktimiz çok az.
Dolayısıyla e, büyük bir düşünürdü e, Er, Erol Hoca. E, sıfat olarak yani İslam'la olan bağlantı bir cümle söyleyeyim. Kültür İslam'ı diyordu. Milliyetçilik varsa bunun içindedir. Vardır milliyetçilik. İslam da milliyetçilik de bu kalıbın içindedir. Onun için de mesela o kaba saba ırkçılık anlamına gelecek milliyetçi olmadığı gibi böyle vulgarize olmuş bir İslam düşüncesine de sahip değildi hoca. Ama dursaydı şu anda onun efendim seksen beşinci doğum yılını, onun hayatı karşımızda, yanımızda, onu, ona o şeyine bir şey düzenleseydik, o bize çok enteresan şeyler söyleyecekti. Efendim daha fazla e, zamanınızı almayayım. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Evet. Hocam teşekkür ederim. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.